Go and get the technology.
Ulan bir teknoloji geçiyor ama anlayamıyorum, <laughs> biliyor musun?
Where did you get this technology?
Işınlandın mı? Yeni bir seyahat acentesi falan mı? Ben nasıl geldim, ben araba kullanıyordum ya.
Begin source.
Aa, mister and missus Brown, onu biliyorum ben bir tek.
Information.
Arabam mesela ben taksi olduğu halde ben yani Formula bir, iki, üç hepsine katılacak kapasitede araba kullanabiliyorum, biliyor musun? Böyle camı da açtığım zaman arka koltukta adamın boynu tutuluyor ve siz gibi bana <laughs> amına koyma nereden?
Vese. Sana güveniyoruz.
Bak beni öyle kaçırdıysanız yanlış adama çattınız. Benim amcam çok önemli bir insan. Vallahi yaşatmaz ha. Tombul. Yaşatmaz bak, bakma öyle bana. Kimsin lan bize ya? Ne kodumuna. Merhaba Japon. Bruce Lee'yi tanıyor musun?
トルコはテクノロジーの得た。日本テクノロジーは日本のもんだ。
Evladım, yavrum, tell me the technology.
Ich möchte fünf köfte, onu biliyorum Almanca. Ben beş köfte istiyorum. Sustum peki.
Time to a year iki bin dört.
iki bin elli dört yılında mıyım? Manyak mısınız siz ya? Ben otuz iki yaşındayım, iki bin dört, iki bin elli dört. yüz yaşında olmam lazım ya.
Hayret ya.
Cep telefonundan falan arasaydınız ya, beni soru için buraya ne böyle getiriyorsunuz beni ya?
Götüreyim Vese.
Hadi git, manyak mısınız siz ya ben?
I love you Vese.
I love you, ben I, I love you, I love you, do you love me, yes I do. If you want me, go me, go, ben go. Gideyim ben, gideyim, ben giderim. Siz beni onun yanlış birini aldınız abi, ben taksi şoförüyüm ben. Abi Allah aşkına beni götürün buradan ya. Burası neresi abi? Ben ne işim var burada abi ya? Abi kurban olayım beni ya, geri götürün ya. Aa, benim ikiz kardeşim yoksa bu yıllarca benden saklanan bir gerçek mi abi? Abi Allah belanızı versin, söylesenize susuyorsunuz lan domuzlar. Sana ananı avradını...
Please.
Ne diyeceğim anne? Anne neredesin? Bunu ne zaman doğurdun benim haberim yok.
Vese, you are hope. Yüzümüzü black çıkarma.
Koyun beni koplanıyorsunuz lan utanmazlar. Sen kim olduğunu biliyor musun? Sen kimsin biliyor musun? Sen ben misin birader biliyor musun?